Cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar beklediğimiz an geldi. iki yüz elli beş adet Dark Mithril Fragment'i kıracağız. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Video birazcık uzun olabilir. Sıkılıp izlemek istemeyenler için şuraya köşeye bir yere artı sekize salladığım dakikaları izleyebilirsiniz. Ama onun öncesi şöyle bir bilgilendirme yapalım. Şimdi bunları kırdığımız zaman V I P K'ye falan koyam- koyamayacağımız için şimdi şöyle yapacağım. Kıracağım. Artı bir ve artı üçleri ezik boost'la atacağım. Bunları tabii size göstermeyeceğim. Üstün bir parça artı beş birikince boost'la beraber artı yediye sallayacağız. Sonra hep beraber üstümüz komple yedi olunca da hepsini sekize sallayacağız. Onun dakikasını da şuraya bir yere paylaşırım. Oradan direkt tıklayıp da sonuna gelip izleyebilirsiniz. Şimdi gelin şöyle sıradan kırmaya başlayalım. Amacım ayaklık ve kafalık sekiz yapabilmek. Şöyle bakalım. Valla, e, bayağı bir önce, yani bayağı bir emek verilip yapılmış bir şey derken ilk, ilki artı yedi atması bu kadar güzel olamaz ya. Şöyle, şöyle bir tanesini şuraya koyalım. Gerçi totemimiz bozulmasın. Şöyle üstümüzde kalsın. Sıradan yukarıdan aşağı bir tur alalım abi. Artı bir. Her attığını bakar mıyım? İlk bir tur bakalım, sonrasına bakmayız. Kafalık artı üç. Sonra aman yanlış bir şey almayalım abi. Gerçi alsak da pek bir şey fayda etmez. Bir tane daha kolluk artı üç. Bir de bot. Bakalım bottan mı? Artı beş. Tamam. Şimdi bir tur seriden şöyle karışık bir şekilde kıralım. Vallahi bu kadardan da inşallah yani sekiz çıkar mı bilmiyorum ama hani amacım dediğim gibi iki parça sekiz çıkartabilmek. İnşallah da çıkacak diye ümit ediyorum. Şöyle bakalım. Artı beş, artı üç, artı üç, artı bir, artı bir. Aman ya Rabbi. D C Flash mı eksik desek? <laughs> Basalım hadi totem olsun. Şimdi bazıları D C Flash basmadın, bot şey atmamıştı der falan, öyle bir şey der. Şöyle partimizi de bloklayalım da belki bize parti atarlar. Arkadaşlar şöyle bir istişare yaptık arkadaşımla. Nereden baksanız yirmi tane yirmi bir tane falan artı bir artı üç, e, böyle bu şekilde mitrillerim vardı. yedi tane sekiz tane ezik busla artı dörde geçirebildik. Yani bunları busla atsam maliyet artacak. Zaten daha fazla olduğu için mecbur ezik busla atmak zorunda kaldım. O yüzden de bana iki tane, yani bu kadar sayfadan, yani yedi, on dört, on beş taneden iki tane artı beş çıktı. Dediğim gibi yani eğer boost atarsan zaten gidip mitril alsam daha karlıyım. O yüzden yorumlarda belirtmeyin <laughs> yani lütfen rica ediyorum sizden. Fikrinizi söyleyin ama maliyeti fazla olacağı için o yüzden ezik boost atmak istedik. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir artı beş birikti. Şimdi son tur kıracağım. D ikiye geldim. Bir üstümdekileri komple artı yedi yapınca da ya D ikide veya D üçte kıracağım. Bu da bir totem olsun bizim için. Daha çünkü seksen altı adet Dark Mithril fragmentimiz var. Şöyle bir tur sizinle beraber muhabbet ederek kırmak istedim. Deminden çünkü öyle atmıştı. Hepsinden birer parça alalım. Sonra zaten artı yediyi hep beraber sallayacağız abi. Şöyle ne attık en son? Pet.
Hadi bakalım. Bir tane artı üç, bir tane artı üç, bir tane artı yedi. Tamam bak. Şimdi oldu işte. Şimdi bir tane yerim aynen basacağız. Tamam. Şimdi ben şunlardan da artı beş olanları bir ayarlayayım. Sonra bunları hep beraber şöyle sıradan bir artı altı artı yedi yapalım. Sonra geri kalanları da kıracağız. Anvil'da görüşmek üzere.
Ah, ah. Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede? Ah nerede? Ah nerede? Kimde unuttum kalbimi acaba? Bir bilen olsa nerede? Ah, ah. Kimde unuttum kalbimi bilmem. Kimlere sorsam, nerelere baksam. Bir gören olsa nerede? Sevgilim al kalbimi derken bir de baktım yok ki yerinde. Bir bilen olsa nerede? Kimse bulan, kimse alan, alsa götürse ah beni de. Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede? Ah nerede? Ah nerede? Nereye de koydum kalbimi acaba? Bir bilebilsem ah nerede? Kimlere sorsam, nerelere baksam. Bir gören olsa nerede? Bir bilen olsa nerede? Kimse bulan, kimse alan, alsa götürse ah beni de.
Nereye de koydum kalbimi acaba? Bir bulabilsem vah nerede?
Evet arkadaşlar, iki yüz elli altı adet, iki yüz elli beş de olabilir. Dark Mithril Fragment'ten toplam on dokuz adet Mithril çıkartabildik. Ama deminden ilk dakikalarda konuştuğumda gördünüz ki yani tek seferde yüz taneden dört tane falan Mithril çıkartabilmiştik. Yani tamamen şans işi. Yani buslar da yaklaşık şu anda iki G B'lik bus harcadık. Üstümüzde falan yani şunları falan yakmadık dersek totalde iki G B'miz gitti. Şimdi yanımda Ali var. Ee, Ali merhaba kardeşim.
Merhaba kardeşim.
Burada yani bu mitrillerin en büyük, e, yani şeyi kendisidir. Yani bunları çok uğraşan kendisidir. Benim birazcık payım oldu. Öyle söyleyeyim. O yüzden beraber kıracağız. Şimdi aynen hep beraber kıracağız inşallah.
Hep beraber, hep beraber.
Presimizi de getirdik. Şöyle güzel de manzaralı. Ölümsüzlük, ölümsüzleştirmek istedik yani. Şimdi lafı fazla uzatmadan şöyle Ali sıradan başlıyorum kanka. Söyle bakayım Ali, ilk bir şansını bir deneyeyim bakayım şu ilk baştan. Bir tane söyle. Ali.
Sekiz.
sekiz mi? Attım bir preview. Bakalım şansımız yerinde mi?
Deneme yapalım.
Aynen, deneme yapalım abi. Attım direkt kanka. Sonra sıradan Ali.
<laughs>
<laughs> Tamam, şimdi biz bunu bir satalım. Tekrardan birkaç parça bir şey ekleyelim ve tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan reloğumuzu, her şeyimizi attık. Şöyle sıradan yakmalıklarla başlayalım. İnşallah şuralarda falan sekiz geçirmeye başlarız. Şöyle dokuzda şansımızı yakmalıklarda kullanmak istemiyorum hadi ha.
Vallahi kötü olur.
Tamam. Şu son yakmalı da bir tane preview atalım. <laughs> Geçerse kullanırız kanka bunu. <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Golem falan kullanırız.
Pozisyon da dayı kullanılır.
Aynen. Şöyle atalım abi. Tamam. Ali bir tane yakıyorum. Sonra sen söylüyorsun. Bakalım şansın. Deminden yaver de bak gene üç beş hem kıtladık ha oradan. <laughs> Weapon Breaker'ı ben sallayayım. İlk mitrili sen de senin şansına denemek istiyorum kanka. O yüzden sana bırakacağım onu.
Eyvallah.
Bunu dört, üç, iki, bir ve Enter tuşuyla artı sekize salladım. Oo, vallahi süper oldu.
Oo, güzel.
Şu anda bir G B'miz yani kaç para şu an bilmiyorum. yüz yirmi M falan değil mi kanka?
yüz otuz, otuz emi var dayı. yüz otuz emi var.
Tamam. Şimdi ben bunu satıyorum. Sonra tekrardan Weapon Breaker bir şeyler ekleyip tekrar devam ediyoruz. Mitril'e geçemeyeceğiz herhalde kanka.
<laughs> Hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Şöyle birkaç parça daha eksiğimizi tamamladık. Şöyle seriden inşallah bu sefer Mitril'lere geçeceğiz diye ümit ediyoruz. Şimdi şöyle sıradan <laughs> yakıyorum. Bu arada arkadaş Ali ile konuşuyoruz da artık o kadar heyecanlıyız ki yani çok fazla bir upgrade hani şey değil ama hani yarım paket sigara bitirdi arkadaş.
Bizim için büyük.
Aynen, bizim için çok büyük bir şey yani şu anda. Bakalım.
Kanka hadi bakalım. İlk Fabri. Arkadaşlar Bov dokuzu da bastık. Yani artık yapmadığımız hiçbir şey kalmadı. Artık basmak istiyoruz. Yaklaşık iki saattir buna uğraşıyoruz. Yani iki saat oldu değil mi Ali?
Oldu oldu rahat oldu.
iki saat oldu yani presti getirdim yan taraftan. Geldik. Ali ilk şey senindir.
sekiz kanka uğurlu sayma koy ya.
sekiz. Tamam. Kaç preview diyorsun?
Dayı başlangıç biraz uzun olsun. sekiz tane de preview yap.
Tamam. Ben buraları hızlandırırım büyük ihtimalle. iki,
Tamam.
üç, iki, bir, sıfır. Tamam. İlki yandı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım be. Hadi be dayı be. Tamam yandı. Ali söyle bakalım birader.
Kendin biraz at ya. Ben şu an hiç hissedemiyorum kendimi.
<clears throat> Tamam. <clears throat> Abi quest basmak çok zor ya. <laughs> Hadi bakalım.
Kanka harbi bu işte bir sıkıntı var ya.
Aynen.
Kuzen koy ya. Kaça koy biliyor musun onu? yediye koy kuzen ya. yedi yedi. Ya bir iki üçte bir ev yap.
Tamam. Bir tane de sen say kardeşim be.
Tamamdır.
iki üçte preview'i koyduk. Hadi bakalım kanka. Seç.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Koy gelsin dayı. Hayırlı olsun.
Eyvallah diyelim. Hadi be birader be. Ah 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 gidiyoruz. Ali emekler gidiyor birader. <laughs>
Allah. At ya altıya at. Yan yana dursunlar.
altı. Attım bir preview.
Yap. Tamam, bir tane preview yap yeter.
Kanka yediden geriye sayıyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu da yandı.
Ah,
Tamam. Bayağı bir kötü gittik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş parça yaktık. Artık bir tane vermesi lazım ya. Ali seç. Bir tane daha atalım sana.
güzel. Ha, koy ya dörde koy. Dördü hiç yoklamadık.
Tamam. Bir de dörde bakalım. Bu arada bu adam da basamıyor, biz de basamıyoruz. O komple yaktı Allah ne verdiyse.
Yani, o
Ben artık ba- bakmıyorum ona. Tamam, Murki elindekileri falan yaktı. Oyunu bırakacak herhalde.
<laughs> oyunu bırakıyor dayım.
Aynen. <clears throat> Vallahi sigara olsa yakacağım o derece ya. <laughs>
<laughs>
Attım gitti be hiç saymadan. Bu da yandı.
Oh.
Şöyle abi, yok mu güzel bir slotumuz? Kanka eğer iki parça daha yanarsa tohum atıp şeyde basacağım.
Tamam.
Demindenki gibi orada atmak istiyorum kanka. Ya da abi totemi bozmayalım ya. Bu kadar yandı. Anvil'ı kapatmak istemiyorum. üç, iki, bir. Attım abi kolluğu da. Allah'ım yanıyoruz dayı.
Onu. Aynen. Yap bir, bir, bir tane de preview yap.
Evet.
Güven bekle biraz ya. Şöyle bir boz, geri al, bir şeyler yap. Güzel sayıyorum.
Say.
dört, üç, iki, bir, bırak.
Oh be, işte bu be, işte bu kanka.
Vallahi hissettim, hissettim.
Tamam, bu güzel oldu. İşte bu.
Hissettim.
Hissettim birader ya, vallahi bozma dedin ya, süper oldu. Tamam, şimdi bir tane artı sekiz aldık. Şimdi bunun yanına bir şeyler ekleyelim, sonra tekrardan da diğerlerini basalım kanka. Abi kafalıkla ayaklık istiyorum dedim ya.
Evet, devam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar videoda sorun olmuş olabilir. Şöyle sıradan geri kalanlarını yakmaya başladık. M D falan yakmıştık. Şimdilik şöyle sıradan tekrardan kalanları atıyoruz abi. yedi parçamız kaldı. Rap'ten yürüttük. Belki oraları göstermiyor, yani görmemiş olabilirsiniz. Ufak bir sorun oldu. Aynı tam gaz devam. Kanka bunu atıyorum yine.
Hadi bakalım.
dört, üç, iki, bir. Attım abi. Yandı. Tamam.
yediye koy kuzen onu da. Yap dayı. üç dört tane preview yap. altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırak. Bizi üzme bu kadar.
<laughs>
Kuzen bas. Üçünü de sen bas ya.
Bir tane daha söyle kanka. Hangisini basmak istiyorsun?
Bolluğu basayım, elleme o zaman. Son ikiyi de sen bas.
Hadi bakalım.
Hiç, dayı hiç yerini elleme. Yeri çok güzel. Şöyle bir bekleyelim.
Bunu versin be.
Ha, biraz şeyimiz geçsin. Çok tatlı olur.
Yok.
Bolluğu verse aşırı tatlı olur ya.
Aynen ya. Vallahi süper olur be.
Dayı boz ya. Boz şeyi. Donluğu koy dayı. Ben donluğu bozacağım. Aynı yere koy. üç, iki, bir, bırak.
Ay, gittik gittik gittik.
Umutlarım bir bir yıkılıyor.
<laughs>
<laughs>
iki yüz elli beş taştan da bir tane artı sekiz çıkmaz be. İki tane, iki tane olsa tatlı olur ya.
Yani,
Bir de şanssızlık kanka işte. Şanssızlık olunca oyunda her zaman şans. Atıyorum. Attım.
hadi lan.
Ah. Abi son tur son şans.
Tamam oğlum. Bota kaldı. Kaldık hadi.
Bota kaldık kanka. Tamam, istediğimiz buydu. Tamam, iki parçalı da kabuldük. Yani harcadığımız şurada bire bir, bire ya bir G B iki G B önemi yok. Sonuçta kendimiz basıyoruz. Oyundan da zevk alıyoruz abi.
Ya bir tane daha verse yani teselli eder.
Aynen. Bir tane bunu verirse, bunu verirse kanka istediğime, yani amacıma ulaşmış oluyorum ya, öyle söyleyeyim.
Ha, bizi teselli eder yani iki tane.
Aynen. Ben şöyle presti götüreyim. Kanka son tur son şans. Şöyle biraz geriliyorum.
Ya hak la şöyle entra bir vur ya. <laughs>
Allah'ım. üç yüz, üç yüz elli dokuz, üç yüz elli sekiz, üç yüz elli yedi. Kanka altı, beş, dört, üç, iki, bir, enter.
Ben kapattım gözlerimi.
Yandı. Ah. Tamam, yapacak bir şey yok. Yani iki yüz elli beş taneden bir tane artı sekiz çıkartabildik. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şöyle kafalık. Yani gönül isterdi ki daha fazla olsun. Ee, elimizden bu kadarı geldi. Arkadaşlar videomuz da bu şekildeydi. Biraz uzun oldu. Biraz saçma konuşmuş olabiliriz ama elimizden gelen bu. Bir tane kafalık artı sekiz basabildik. Şimdi bir sene daha emek verip.
Hayırlı,
He?
hayırlı olsun kafalı.
Aynen, teşekkürler kanka. Harcadığımız bir G B, bir buçuk G B para çok da önemli değil. Zevk aldığımıza bakalım. Tekrardan biriktireceğiz. Yine aynı şekilde artı sekiz yolunda ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Eğer videom hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.